Müslüman mümin arasındaki farka güvenir misin yine? Müslüman Allah'a teslim olan demek. Mümin ise daha bir üst level'ı sanki. Bir kere bu ayrımı biz şeyde çok net görüyoruz. Allah bir kısım insana diyor ki Müslümanlar e, müminiz demeyin. Müslümanlardanız deyin. Sizin daha kat edeceğiniz yollar var ha, manasında bir şeyler söylüyor devamında. Yani mümin imandan gelir. Faith. Allah'a güvenen kişidir. Güvenen. Bağı daha güçlüdür. Bir insanın Allah'ın varlığını, ahiretin varlığını tasdik etmesiyle o ba- bağı güçlendirip Allah'a güvenmesi, güveninin dozunun artması ayrı şeyler. Bir ayrım var arada. Var. Muhakkak var. Yani mümin için Müslümanın ideal hali diyebiliriz belki de. İdeal hali, olması gereken hali. Her mümin Müslüman. Ama e, İslam konteksti dışında alırsam mümini, mümin iman eden demektir. Her şeyin mümini olur. Ateist de mümin olur. Sonuna kadar güvenir olmadığına Tanrı'nın, iman eder yani. Bir Hristiyan da mümin olabilir. İnancın derecesiyle alakalı bir şey olsa gerek mümin. Mümin ateistler var ya, evet var. Yani benden daha dindar ateistler görüyorum ben. Dinin boşluğunu dinsizlik ile doldurmuş ve her fırsatta konuyu oraya getiriyor mesela. Hani farkında değil ama çok dindar. Gayet mümin hatta.